Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün yüksek enerji ve canlılık içerisindesiniz. Hedeflediklerinize ulaşma konusunda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Cesaretinizi ortaya koyma noktasında herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Ufak tefek aksaklıklarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukları da çok fazla gözünüzde büyütmemeye çalışın. Bugün karşılaştığın çeşitli olaylara karşı duygularını ön plana çıkarmaktan çekinmelisin. Aksi takdirde olaylara yanlış açılardan yaklaşabilir ve sonucunda kendini fazlasıyla yorabilirsin. Ayrıca karşına çıkan yeniliklere karşı kendini kapatmamaya özen göstermeni tavsiye ederim. Yaşanacak değişimlerin senin için fazlasıyla olumlu sonuçlar doğuracağından emin olabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü ve bilinçli olmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Bakış açınızdaki değişim sayesinde kendinizi daha da iyi hissetmeye başlayacaksınız. Duygusal olarak sizi zorlayabilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda daha bilinçli ve kontrollü davranıyorsunuz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeniz sandığınız kadar zor olmayacak. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğinin farkındasınız. Doğru olan neyse, ona odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda daha tutumlu ve tutarlı olmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanlara gücünüzü göstermekte zorlanmayacaksınız. Davranışlarınız konusunda daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekmekte. Elinizden gelenin en iyisine odaklanmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Adım adım ilerlemenin yollarını aramanız gerekiyor. Zihinsel ve fiziksel olarak da toparlanmaya çalışın. Bugün uzun zamandır üzerinde düşündüğün konular ile ilgili çeşitli adımlar atabilirsin. Bu süreç içinde kendini de değerlendirmeli ve yanlış yaptığın konuların üzerine gitmelisin. Bu sayede kendin için oldukça güzel gelişmeler içinde olman mümkün olacaktır. Ayrıca finansal anlamda takındığın temkinli tavrı bir süre daha korumanda fayda var. Bu sayede uzun vadede sıkışmaktan kurtulabilir ve birikimlerini arttırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi zorlayabilecek etkiler alabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek adımlar atmaktan kaçınmanız gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirme arzunuz varsa, biraz daha sabırlı olmalı ve kontrollü adımlar atmalısınız.
İlişkinize odaklanmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Pozitif enerji altındasınız ve bundan doğru anlamda yarar sağladığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda kullanmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iç dünyanızdaki coşkudan ve enerjiden dilediğiniz gibi yarar sağlamak isteyeceksiniz. Kendinizi her açıdan daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün sosyal yönün ile ön plana çıkabilirsin. Çevrende gelişen olayları iyi analiz etmeni ve kendini biraz geri planda tutmanı tavsiye ederim. Yaşanan olumsuz durumların enerjini etkilemesine izin vermemeli ve olayların çözümünü zamana bırakmalısın. Ayrıca aşk hayatında çeşitli gelişmelerin yaşanacağı bir döneme giriyorsun. Bu sebeple kendini yeniliklere açmanı ve hayatının güzel yanlarına odaklanmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi genel olarak ön planda tutmak isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekmekte. Hızlı ve ani kararlar almak, sandığınızdan daha fazla zarar verebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızın farkına varacak ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmak isteyeceksiniz. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmak istiyorsanız, yaklaşımlarınızı da ona göre belirlemeye çalışmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren ufak tefek gelişmeler gündeme gelebilir. Kontrolsüz harcamalar gerçekleştirmediğiniz takdirde istenmeyen sorunları da geride bırakabileceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, temponuzun yönetimi konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız varsa, ona göre hareket etmeye çalışın. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız.
İhmalkar davrandığınız takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Özellikle ikili ilişkilerden yana da daha kontrollü olmaya çalışın. Bugün bireysel farkındalığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Kendinin güçlü yanlarını iyi analiz edebilir ve özellikle kariyer anlamında atacağın adımları buna göre planlayabilirsin. Bu durumun uzun vadede getirileri senin için oldukça tatmin edici olacaktır. Fakat başarıların ile ön plana çıkacağın bugünlerde fazla hırslı davranmamaya dikkat etmen gerekiyor. Aksi takdirde hem sosyal anlamda hem de elindeki işte çeşitli hayatlar yapman ve kayıplar yaşaman mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha kontrollü olmalısınız. Her şeyin hızla sonuçlanmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Detayların her açıdan önemli olabileceğini unutmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sabırlı olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun söz konusu olmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun harcamalar gerçekleştirmeniz gereken bir gün. Dengeli olabildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacağınızı unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi çok daha olumlu ve etkin hissedeceksiniz. Karmaşıklıkların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Tercihleriniz her açıdan daha da belirleyici olmaya başlayacak. Sizi memnun edebilecek gelişmeler için biraz daha beklemede kalmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Hatalardan uzak durmalısınız. Bugün senin için fazlasıyla yoğun geçebilir. Yaşadığın bu yoğunlukta çevrenin desteğini kabul etmende fayda var. Bu sayede arkadaşlıklarındaki bağı arttırabilir ve gününü kendi adına kolay geçirebilirsin. Öte yandan aşk hayatında yaşanan gelişmelere kendini fazla kaptırmamalısın. Bir süre tedbiri elden bırakmamak, ileride üzülmeni engelleyecektir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı ve anlaşılabilir olmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak bunun için biraz beklemeniz gerekebilir. Duygularınız ve düşünceleriniz değişim gösterecek olsa da ayak uydurmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte iş yaptığınız kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını aramalısınız.
Anlaşmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Olumsuzlukları geride bırakabildiğiniz sürece kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Bugün, maddiyata dayalı ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Fırsatlar konusunda daha tutarlı ve dengeli olmanız gerekmekte. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırabileceğiniz bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların görüşlerinizi kabul etmemesi nedeniyle istenmeyen sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Paylaşımlarda bulunurken kendinizi çok fazla sorun içerisinde bulabilirsiniz. Biraz dinlenmeye ve toparlanmaya ihtiyacınız olan bir süreçten geçiyorsunuz. Aksaklıkları ortadan kaldırabilmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Zihinsel ve fiziksel olarak da toparlanmaya çalışın. Bugün yaratıcılığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında bu yaratıcılığını işine yansıtman, seni fazlasıyla mutlu edecek sonuçlar almana neden olacaktır. Fakat kafandaki projeleri tam anlamıyla planlayıp, hayata geçirmeden çevrendekiler ile paylaşmamalısın. Aksi takdirde bir rekabet içine girmen gerekebilir ve haksızlığa uğrayabilirsin. Sana tavsiyem kendine güvenmen ve adımlarını kararlı bir şekilde atman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak beklenmedik karmaşalar içerisine girebilirsiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun için biraz daha uğraş vermeniz gerektiğini de unutmayın. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli adımlar atmanın yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Ufak tefek terslikler söz konusu olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Dengeleri mutlaka lehinize çevirmeye çalışın. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlarınızı yeniden belirlemek durumunda kalabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişiliğinizin yaratıcı özelliklerinden dilediğiniz gibi yararlanabileceksiniz. Canlılık içerisinde olabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız takdirde daha rahat nefes aldığınızı hissedeceksiniz. Zaman zaman kendinizi ödüllendirmeye çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Tercihlerinizin de her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gereken bir gün. Bugün aşk hayatında yaşanan konular gündemini meşgul edebilir. Eğer bir ilişkin varsa, ilişkinde kesin kararlar almaktan çekinmen senin için önemli olabilir.
Kendine ve partnerine biraz daha zaman tanımalı ve herhangi bir adım atmak için aceleci davranmamalısın. Bir ilişkin yoksa, çevrende gelişen bazı durumlar seni heyecanlandırabilir. Fakat kendini hemen kaptırmamalı ve bir süre karşındakine karşı tedbirli davranmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha istekli ve heyecanlı hissedeceksiniz. Birlikteliğinizden yana karşınıza çıkabilecek tüm sorunları da geride bırakma şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Kendinizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Şartlar size uygun değil ise, lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapın. Daha dengeli ve kararlı olmanız gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzda istenmeyen dalgalanmalar gündeme gelebilir. Daha atak ve kararlı davranma şansınız var ancak bunun için beklemede kalmanızın daha iyi olabileceğini unutmayın. Gelir ve gider arasında denge kurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade ederken herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz durum zaman zaman karmaşıklık yaratacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımlar atmaya odaklanın. Kontrol sizde olduğu takdirde kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz. Bugün duygusal anlamda kendini fazlasıyla yoğun hissedebilirsin. Fazla gururlu ve inatçı davranabilir ve çevren ile iletişimlerinde tartışmalara yol açabilirsin. Bu sebeple biraz yalnız kalıp kendi içine dönmen senin için faydalı olacaktır. Ayrıca sorunlarını yüzeysel bir şekilde ele almaktan kaçınmalısın. Duygularının derinine inmeni ve kendine fazla yüklenmemeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz zorlanabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum değişim gösterecek olsa da odaklanmaya çalışmalısınız. Dengeli ve kararlı olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hızlı ve kararlı olmanız gerekebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda biraz olsun zorluk yaşanabilir. Fırsatları değerlendirme aşamasında kendinizi toparlamakta zorlanacaksınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Gereksiz harcamalar, istenmeyen sorunları da beraberinde getirebilir. Daha tutumlu olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel gelişmeler üzerinde etkinlik göstermekten kaçınmayacaksınız. İstediklerinize ulaşma noktasında daha tutumlu olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum değişim gösterecek olsa da elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Hataları geride bırakmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Tüm olumsuzlukları ortadan kaldırmanız, sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün senin için oldukça enerjik ve keyifli bir gün. Kendinde güçlü olan yanların farkındasın. Bu sebeple bu yanlara odaklanıp, odağını kendin için verimli işlere harcamanı tavsiye ederim. Öte yandan iletişim becerin ile öne çıkabilirsin. Bu sebeple uzun zamandır konuşmaktan çekindiğin konuları gündeme getirebilir ve bu görüşmelerden olumlu sonuçlar elde edebilirsin. Sana tavsiyem hayatın sana getirdiği olumlu gelişmelerin farkında olman ve kendini akışa bırakman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyimser yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözümlemeye çalışın. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Dengeleri lehinize çevirmeye odaklanın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan kendinizi daha rahat ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya ihtiyacınız var. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmamalısınız. Olumsuzlukların artış göstermesini istemiyorsanız, gelir ve gider arasında denge kurmaya çalışmalısınız. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sezgisel yaklaşımlar ortaya koyarken herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durum zaman zaman değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. İsteklerinin ve hedeflerinin değiştiğini hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu değişimi olumlu bir şekilde karşılaman, hayatında istediğin noktalara gelmende sana yardımcı olabilir. Öte yandan ailen ile aranda bir takım tartışmalar yaşanması mümkün. Bu gibi durumlarda sağduyulu davranıp iletişimini bu doğrultuda kurman, uzun vadede senin için daha yararlı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzlukları geride bırakmak için harekete geçmeniz gerekmekte. Çözüm arayışlarınızın da istediğiniz gibi sonuçlanma ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olumsuzlukları ortadan kaldırmak için girişimlerde bulunacaksınız.
Zaman zaman moral bozukluğu yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başarma şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyata dayalı ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, olaylar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Karşılaştığınız olayların altında yatan tüm gerçekleri de yakından takip etmelisiniz. Nereden kaynaklandığını tam olarak bilemeyeceğiniz bazı gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Uyumsuzlukları ortadan kaldırmayı başardığınız sürece herhangi bir aksaklık yaşanmayacak. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yakın çevrende bulunan insanlar nedeniyle kafanın bir hayli karışacağı bir güne benziyor. İnsanların sana karşı olan değişken tavırlarının planlarını etkilemesine izin vermemelisin. Öte yandan sabırsız yönün nedeniyle iş yerinde bir takım sorunlarla karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, biraz rahatlaman ve işleri akışına bırakman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal enerji açısından yoğunluk yaşanmakta. Dengeleri zorlamaktan kaçınmamalı ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabilecek olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olumsuzlukları ortadan kaldırmak için girişimlerde bulunacaksınız. Harekete geçme şansınız bir hayli fazla. Karamsarlığı bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren haberler alabilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Kontrolü mutlaka elinizde bulundurmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ne olursa olsun kendinizi sakin tutmaya çalışın. Sizi zorlayabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Etkin adımlar atma arzunuz var ancak bunun için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece günün sonunda kendinizi başarıya biraz daha yaklaşmış hissedeceksiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Yoğun tempolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde yarım kalmış projelerin üzerine yoğunlaşacağın bir gün olabilir.
Bu durum ne kadar enerjini bir hayli tüketse de, azimli çalışmaya devam etmen sonucu önünü daha rahat görebileceksin. Öte yandan ailen ile arandaki problemleri yavaş yavaş da olsa çözüme kavuşturmak üzeresin. Bu durum motivasyonunu oldukça arttıracağa benziyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Birlikteliğinize yönelik kararlar almaktan kaçınmamaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan biraz olsun uzak durmalı ve çalışmalarınızı kısa zaman içerisinde sonlandırmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durum değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirebildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Daha sabırlı olmaya ihtiyaç duyacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.